Hesabınız var, emeğin, yani işinizi gücünü bırakıp geliyorsunuz. Yani el elden üstündür. Evet. Tamam mı? Bununla ilgili çalışıyorsunuz. Yani mesela keçeden çok güzel çalışma yapan. Şu kendi emeğinize katın. Genellikle çalışan gerekiyorsa mesela çok iyi bir şey de yapar. Güzel bir kütüphane. Şunlar çok güzel. Zaten bunlar yenilebilir şeyler. Tamam.
Sac usulü eski annelerimizin yaptığı şekilde yapıyorum.
Evet.
Ama un falan çok fiyatlandı.
Annem rahmetli şey yapardı. Yufka böreği yapardı. Kuru yufka. Bilsek ki şurada mesela şimdi dağ gibi yufka olur. Davet merkezini kurduk. Onun her bir harfinin ayrı bir manası var. Aynı zamanda üretimi destekliyoruz. Üretim, üretim, üretim. Üretmeden tüketim yok. Vallahi hayranlıkla izliyoruz. Müthiş ürünler yapmışlar. Çok güzel. Yani hem hayret ettim hem hayranlıkla izliyorum. Fevkalade güzel ürünler üretmişler. Tabii bunun finansal model üzerinde de çalışmamız gerekiyor. Çok kabiliyetli kadınlarımız var. Emeklerinin böyle ürünlere dönüşmüş olması bizi son derece mutlu ediyor büyükşehir olarak. Biz de desteklerimizi sonuna kadar devam ettireceğiz. Çok çok güzel şeyler yapmışlar. Mutlaka görülmesi ve bunların izlenmesini ben tavsiye ediyorum. Sanatkar kadınlarımızı alkışlıyoruz.
Öncelikle Ordu'da ve Türkiye'de yaygınlaşan kooperatifçilik sistemine yerel yönetimlerin çok fazla desteğinin olduğu şu günlerde biz de Ordu Kadın Emeği ORKE olarak Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin ve Belediye Başkanımız, Bakanımızın çok fazlaca desteğini gördük. Şu an Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ek hizmet binası olan davet merkezinde kooperatifimize ait idari ofisi olarak şu an faaliyet göstermekteyiz. Kooperatifimiz bünyesinde kimya kozmetikle ilgili yöre sabunu, bilhassa fındık yağı, bentonit kili içeren yöre sabunu üretmekteyiz atölyemizde. Bunun beraberinde yine yöresel yiyecekler ve el sanatları üretimi atölyelerimiz de farklı ilçelerimizde kurulmaya devam etmekte. Şu an kooperatifimizin bünyesinde 8 yönetim kurulu arkadaşımızla başladığımız bu yolda şu an sayımız bütün ilçeler genelinde yaklaşık 200'e yaklaşmış durumdadır. Bu yolda bize güvenen ve bizimle bu yola çıkan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kadınlara vermek istediğim bugün de mesaj da hiçbir şekilde pes etmesinler, çalışmaktan vazgeçmesinler, üretmekten vazgeçmesinler diyorum.